Amanin! Ay! Ölüyorum ben, yetişin! Ay! Ay! Tansiyonum 81'e 1 olmuş. Ay! Ay!
Anne! Anne! Ya anne ne var, ne bağırıyorsun?
Ne olacak be oğlum? İyi, tansiyonum patlıyor.
Anne ya? Fren mi bu patlasın? <laughs> Ha, tansiyonun patlaması ne demek ya?
Ne olacak görmüyor musun? Tansiyonum yükselmiş, öleceğim. 81'e küçük de 1 olmuş.
Bak.
Bak.
Anne ya. Sen bunu ters takmışsın, ters. <laughs> Allah giderim abi.
Ne? Ters mi?
Aa, evet anne ya, bayağı bildiğin ters takmışsın işte bunu ya. Oo. Geçen gün de rahmetli dedemin kol saatini takmışsın tansiyon aleti diye. <laughs> Ha, sen iyice yaşlandın ha. Gitti gitti kafa de gitti.
Oğlum bu yaşa gelmiş bir kadınım yani. Normal değil mi bu? Allah Allah, tansiyonum çıktı işte. Bak ayakta duramıyorum. Ay şimdi düşeceğim yani ha. Ay.
Zaten ayakta değilsin anneanne, oturuyorsun. <laughs> Ay bu espriye gel. Ha, tamam çık git. Bakayım tansiyonuna. 81'in tersi 18. Oo 18. Oo o da yüksek ya anneanne.
Bak gördün mü yine yükselmiş tansiyonum. Onun için ayağa kalkamıyorum, başım dönüyor benim.
Ya anneanne sen bugün dinlen tamam mı? Hiçbir ev içine de elini de vurma tamam mı? Ben okuldan gelince her şeyi halledeceğim.
Öyle de ama evde ne sebze kaldı ne et kaldı oğlum, gidip almak lazım.
Ya anneanne ben her şeyi hallederim, rahat ol sen.
Aa, sen sanki sebzeden meyveden anlarsın değil mi? Fasulye sırığı torunum benim. Hatırlıyor musun geçen seferde gittiğimde karnabahar yerine... Ay neydi o? Brüksel lahanası alıp gelmiştin.
Ya ne yapayım anneanne ya? Tezgahtar kız benim dikkatimi dağıttı. Yanlışlıkla aldım. <laughs> Ya marketlerde de Adriana Lima gibi kızlar çalıştırmasınlar onlar da.
Ay, bu sefer gideceğim galiba vallahi. Gözlerim kararıyor, gözlerim.
Anneanne dur, nereye gidiyorsun? Daha evi benim üstüme yapacaksın. <laughs> Şaka yaptım kız, gerçekten şaka yaptım ya. Bana bak, insana böyle tansiyonun yükseldiği hemen gidiverir mi hiç? Ha? 2-3 tane dil altı hapı kaktırıver yattığından hiçbir şeyin kalmaz senin. Canım benim, kurban olurum ben sana.
Öyle yapacağım, yatacağım zaten. Herhalde kalkıp da evde göbek atacak halim yok benim. Allah Allah.
<laughs> Espriye bak, hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Doğru, nereye gidiyorsun? Akşama erken gel de alışveriş yapalım, tamam mı oğlum?
Tamam anneannem benim.
Aa, dediklerimi de unutma. Gelirken bu eve ben Yunanlı Münanlı kız istemiyorum.
Tamam.
Ay vallahi bu çocuk öldürecek beni. Ölürsem benim gibi başkası da yok ona bakacak. Vallahi ölmüyorsam sırf onun için ölmüyorum. Ay, ay. Ha.